Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nana'yı kabusundan uyandırdı. Nana tekrar uyumaya korkacak. Yaman Nana'ya uyuncaya kadar yanında kalacağını söyleyecek. Ama Nana her ne hikmetse bir türlü uyuyamayacak. Yaman ve Nana bütün gece uyanık kalacak. Nana Yaman'ın elini tuttu bir kere. Yaman ise bulmacada geçen şiiri okudu. Yaman Nana'ya Merhaba isimli şiiri okudu. Senarist böylece izleyiciye mesaj vermiş oldu. Yaman önce Nana'dan kaçtı ama şimdi Yaman yeniden aşka merhaba demiş oldu. Nana iyileşir iyileşmez Halit'i bulmak istiyor. Nana İdris'in katil olduğunu öğrensin. Yaman Seher'in intikamını alsın. Yaman bunlar yaşandıktan sonra yeniden aşk yaşasın ve mutlu olsun. Aksi halde her ikisi de mutsuz olacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana uyumaya çalışıyor ve bunun için Nana hayal kuruyor. Yaman Nana'nın garip olduğunu düşünmeye devam edecek. Nana bulmaca çözemeyince Yaman bu işe dahil olacak. Yaman bulmacadaki şiiri okuyacak. Nana duyduklarına inanamayacak. Nana Yaman'ın yeni bir yönünü fark edecek. Bunların hepsini Yaman geçmişte Seher'den öğrenmişti. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.